Kötü komşu bizi ev sahibi yaptı. Nasıl oldu? Bakın, insansız hava aracı istiyorduk. Bize bugün git yarın gel. Ondan sonra kongre izin vermedi. E ne oldu? E şimdi biz insansız hava araçlarını kendimiz üretiyoruz.
Yerli ve milli olarak T S K'ya teslim edildi, ilk kez orada ortaya çıktı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine yeni kattığı F N S S tarafından üretilen Kaplan S T A araçları Suriye'de Mehmetçiğin yanında ortaya çıktı. Kardeşlerim, kötü komşu bizi ev sahibi yaptı. Bizler hep bu şekilde kendi benliğimize dönersek, batının değil doğunun yolunu tutarsak asıl geçmiş bağlantılarımızı bulup geleceğe daha emin adımlar atabiliriz. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yeni yıl mesajları kapsamında yayınlanan videoda Kaplan S T A araçları çöl kamuflajıyla görülüyor. Paletli Kaplan S T A araçlarında Rus malı azami beş buçuk kilometre menzilli Kornet E A T G M ateşleme kabiliyetine sahip silah kulesi görülüyor. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanımının yanı sıra silah taşıyıcı araçlar projesi kapsamında F N S S'nin üretim hattından çıkarılan Kaplan S T A araçlarının kabul testleri icra edilerek Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslimi sürüyor. Proje kapsamında yüz seksen dördü Kaplan S T A, yetmiş altısı Pars dört çarpı dört olmak üzere toplam iki yüz altmış adet araç teslim edilecek. OMTAS füzesi kullanan kule sistemi ile paletli Kaplan ile taktik tekerlekli Pars dört çarpı dört S T A'ların teslimatı gerçekleştirilmeye devam edilecek. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Ateşin Gücü sloganı ile gerçekleştirilen Ateş Serbest iki bin yirmi faaliyetinde Kaplan ve Pars S T A yer almıştı. T S K'nın caydırıcılığını destekleyen faaliyette envantere yeni girmiş olan dört silah sisteminin de içinde bulunduğu toplam otuz yedi silah sistemi kullanıldı. Envantere yeni giren araçlardan ikisi F N S S'nin silah taşıyıcı araçları S T A projesi kapsamında geliştirilerek ürettiği Pars dört çarpı dört S T A ve Kaplan S T A. Mobil ve kompakt bir araç olan Pars dört çarpı dört tatbikat kapsamında Roketsan tarafından yerli olarak üretilen azami dört kilometre menzilli UMTAS güdümlü tanksavar füzesini ateşlerken paletli Kaplan S T A ise Rus malı azami beş buçuk kilometre menzilli Kornet E A T G M ateşledi. Her iki araç da hedeflerini tam isabetle vurdu. Savunma Sanayi İcra Komitesi'nin dokuz Mart iki bin on altı tarihinde gerçekleştirilen toplantısında alınan karar sonrası yirmi yedi Haziran iki bin on altı tarihinde düzenlenen törenle silah taşıyıcı araçlar projesine sözleşmesi imzalandı. Proje kapsamında ilk araç iki bin on dokuz yılında teslim edildi. S T A projesince toplam iki yüz altmış araç teslim edilecek. Başka ülkeler şunu üretiyor diye mırıldandığımız zamanlarda gurur duyulan tamamen yerli milli silahlarımız Türk savunma sanayi son yıllarda yaptığı atakla birçok alanda başarılı projeler gerçekleştirmeyi başardı. Milli tank, milli uçak ve milli uydu projeleri devletin büyük kararlılığı ile devam ediyor. Türkiye'nin bölgesinde liderlik iddiasını arttıracak ve ordunun gücünü katlayacak projelerimiz sırasıyla inceleyelim. Pil bataryasına kadar tamamını TÜBİTAK tarafından geliştirilen son füzesinin menzili iki yüz kilometreye ulaşıyor. Uçaktan, karadan ve denizden atış imkanına sahip olan son füzesi hedefi G P S ile uydudan ve yer haritası ile buluyor. Testleri tamamlanarak seri üretime geçen füzeler Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girdi. Son füzesinin menzilinin beş yüz kilometreye çıkarılması için de çalışmalar devam ediyor. Roketsan UMTAS tanksavar füze sistemi M T A S öncelikli olarak taarruz helikopterlerinden kullanım için geliştirilen bir tanksavar füze sistemidir. Üzerinde barındırdığı yüksek teknoloji ile modern savaş alanındaki tüm zırhlı tehditlere karşı etkilidir. UMTAS helikopter platformlarının yanı sıra diğer hava, kara ve deniz platformlarından da kullanıma uygun özellikle bir sistemdir. Geliştirme dönemi çalışmaları kapsamında uçuş testlerine devam ediliyor. Milli Atak Helikopteri T yüz yirmi dokuzun UMTAS ile ilk testleri başarılı olmuş ve üç bin yedi yüz elli metreden hedef vurulmuştur. T yüz yirmi dokuz Atak Helikopteri TUSAŞ tesislerinde üretimi tamamlanan ilk T yüz yirmi dokuz A prototipi ilk uçuşunu on yedi Ağustos iki bin on birde gerçekleştirmiştir. İtalya'da üç adet ve Türkiye'de iki adet prototip ile devam eden test ve kalifikasyon faaliyetleri kapsamında kalifikasyon tamamlanana kadar toplam yedi yüz elli saate yakın uçuş gerçekleştirilmesi planlanmıştır. TUSAŞ'ın ana yüklenici olarak belirlenmesi, Atak programında yalnızca TUSAŞ'ın oluşturduğu bazı kritik bilgilerin doğrudan simülatörlerde kullanılmasını mümkün kılıyor. Bu durum kritik bilgilerin gizliliğinin korunması açısından önemli bir avantaj sağlıyor. Bora on iki Bora on iki J N G doksan keskin nişancı tüfeği Jandarma Genel Komutanlığı ve M K E'nin ortaklığıyla geliştirilmiş yüzde yüz Türk yapımı bir keskin nişancı silahıdır.
Uluslararası Keskin Nişancı Tüfeği yarışmasında gündüz ve gece atışlarında tam başarı sağlayarak rakiplerini açık ara farkla geride bırakmıştır. Hürkuş silahlı uçak başlangıç eğitim uçağı. T A İ tarafından tasarımı yapılan yerli uçağımız Hürkuş, orta seviye eğitim için hava kuvvetlerinde kullanılacak. Yalnız şu an UMTAS füzeleri ve çeşitli entegreler yapılarak son versiyonunda daha da gelişmiştir. Alpagu ve Kargu Drone, asimetrik harp ve terör ile mücadele operasyonlarında en önemli ekipmanlardan biri olarak kullanılacak Alpagu hem otonom hem de manuel olarak uçabilmekte. Diğer iki drone'dan farklı olarak sabit kanatlı olan Alpagu kendisine has bir lançer düzeneği ile fırlatılabiliyor. Oldukça hafif ve kompakt olan Alpagu sadece kırk beş saniye gibi bir sürede hazır hale gelmekte. Eş zamanlı görüntü aktarımı sağlayan Alpagu hem kamikaze görevlerinde hem de keşif görevlerinde kullanılabilmekte. Drone'un adı ise Öz Türkçe'de tek başına düşmana saldıran yiğit anlamı taşımakta. Kargu adı dağ başındaki gözlem kulesi ve atmaca anlamlarına geliyor. Yüksek performanslı seyrüsefer ve hareketli hedeflere yönelik kamikaze özellikleriyle öne çıkıyor. Lazer mesafe bulucu, acil imha gibi özelliklere de sahip. Kasırga çok namlulu roket atar sistemi ise üzerindeki dört roketle on sekiz saniyede kırk yüz kilometre arasındaki hedefleri vurabiliyor. Fırtına obüsü. Fırtına hareket halindeyken otuz saniye içinde atış görevine hazır olabiliyor. Bir dakika içinde altı top atışı gerçekleştirebilen Fırtına, atış görevinin tamamlanmasının ardından otuz saniye içinde mevzi değiştirebiliyor ve böylece düşmanın karşı ateşine maruz kalma riskini minimum düzeye indiriyor. Fırtına'nın Aselsan tarafından geliştirilen özgün atış kontrol sisteminin en önemli özelliği sekiz yirmi beş kilometre arası mesafelere yapılan atışlarda farklı namlu açılarından ard arda atılan üç merminin hedefe aynı anda ulaşması ile üç obüsün atış gücünü tek başına karşılayabilmesidir. Koç grubuna bağlı Otokar'ın ana yüklenicisi olduğu projeye iki bin yedi yılında başlandı. Üçüncü nesil ana muharebe tankı olarak geliştirilen Altay, ismini Kurtuluş Savaşı'nda beşinci Süvari Kolordusu'nu komuta eden Fahrettin Altay'dan almıştır. Milgem, Milli Gemi. Milli ve gemi kelimelerinin kısaltılmasından türetilen Milgem projesiyle milli imkanlarla modern muharip gemi üretilmesi amaçlandı. Geminin tamamen özgün ön dizaynı iki bin dört yılında tamamlandı ve geminin ilk kaynağı yirmi altı Temmuz iki bin beş tarihinde İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda atılarak geminin inşa sürecine geçildi. yirmi yedi Eylül iki bin sekizde Preveze Deniz Muharebesi'nin dört yüz yetmişinci yıl dönümü ve Deniz Kuvvetleri Günü'nde ilk yerli gemimiz olan Heybeliada F beş yüz on bir denize indirildi. iki Kasım iki bin on tarihinden itibaren deniz seyirlerine başlanarak performans kontrolleri yapıldı. Milgem projesinin ikinci gemisi olan Büyükada F beş yüz on ikinin tekne inşası da İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda devam etmektedir. Kardeşlerim, artık sefer bizim, zafer Allah'ındır.